E, kapatıldı. Yani böyle bir fotoğraf varken.
Askeri liseler açılmadan olmaz. Hı. Onu söyleyeyim. Bu bir. İki, hastaneler olmadan olmaz. Hastanesi olmayan şu anda dünyada, dünyayı bilenler biliyor. Hastanesi olmayan tek ordu biziz. Böyle bir şey olmaz. Hemen açılacak. Savaş cerrahisi farklıdır. Normal halktan herhangi birinin her yaşta yaptığı herhangi bir durumla ilgili yüz yüze kaldığı bir yere, yani kola, göğüse, bacaklara bilmem veya başa yapılan bir müdahaleyle savaş bildiğiniz gibi değil. Bir anda her tarafından parçalanabilir. Bir kol gidebilir, gözün biri gidebilir, ayağın biri yarısı gidebilir. Askeri hastane olmadan yapamazsınız. Askeri liseler şu. Efendim oralar işte işgal etti. FETÖ terör örgütü falan. Ya, bunun askeri lisenin ne kabahati var? O insanlarla ilgili. Askeri liseler olacak. Ben on bir yaşında üniforma giydim. Tamam mı? O kitapta ne yazıyor? Benim için okul kulelidir. Değil mi?
Evet.
Ne? Ben mesela hiç harp okulundan bir şey anlatmam. Yani bir piyade okulundan bir şey anlatmam bilmem. Askeri açmayın. Siz bilirsiniz. Onları yani aslında şöyle yap. Diyelim bu hükümet bu kararı verdi. Üç sene sonra gelen hükümet ne diyecek? Hayır, ne diyecek? Üç sene sonra gelen. Askeri liseler ne konuştuk? Askeri liseler. Karakter dedik değil mi? E sen normal alıyorsun on sekiz yirmi yaşında harp okuluna. Ya kardeşim onun karakteri marakteri her şey şekli şemayli çıktı onun ya. Onu ben ne yapayım o saatten sonra? Ona işte taarruz şöyle, savunma böyle, yani genel kültür, işte entelektüel meseleler, işte tatbikat yapalım, manevra yapalım, öyle yap, böyle yap falan filan. Bu, başka ne yapıyoruz? Yapacağım. Askeri liseler elzem. Sahra yani sabit hastaneler, sahra hastaneleri, askeri hastaneler şart. İşte altmıştan örnek verdik ya altmıştan önce. Ya İsrail askeri <laughs> sahra hastanelerini Mustafa Molla'ya gönderiyordu ya. Barzani'ye gönderiyordu ya. Sakın geç kalma hayatta. Geç kalma her zaman kötüye işarettir. Birey olarak da öyle, toplum olarak da öyle, ülke olarak da öyledir. Geç kalmayacaksın. Geç kalma, geç kaldıktan sonra saçını başını yol. Değil mi? Şu anda konuştuklarımız var ya bu akşam. Yap veya yapma. Ne olup olmadığını önümüzdeki zaman içinde hepimiz göreceğiz. Yapınca ne oluyor? Yapmayınca nelerle yüz yüze geleceğiz.